Bayern Münih'ten bedelsiz şekilde Galatasaray'a gelen Leroy Sane'den beklentiler çok büyüktü. Fakat Alman yıldızın performansı ciddi şekilde tartışılıyor. 29 yaşındaki futbolcu, şu ana kadar ligde ve Avrupa'da oynanan bütün karşılaşmalara ilk 11'de çıktı. Ancak bir türlü istenilen seviyeye gelemedi. Süper Lig'de 4-0 kazanılan Kayserispor karşılaşmasında bir gol ve bir asiste imza atan Sane, diğer mücadelelerde suskun kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde 5-1 kaybedilen Eintracht Frankfurt maçında ise tek golün asistini yapmıştı. Çok top kaybetmesi ve kötü pasları sebebiyle uzun süredir eleştiriliyor. Galatasaray Salı günü Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u konuk edecek. İngiliz devi karşısında Leroy Sane'nin kulübeye çekilebileceği öğrenildi. Bu durumda kanatlarda Yunus ve Barış görev yapacak. Maçın gidişatına göre Sane'nin sonradan oyuna dahil edilebileceği kaydedildi.